Çok sevgili YouTube bir başka Rainbow Six videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yıl 9 sezon 1 tanıtımına bir göz gezdirelim. Dün tanıtıldı. Baya büyük bir değişiklikler var. Eklentilerden tutun da karakter dengelenmesi adına bir sürü değişiklikler var. Bunları bir gelin göz gezdirelim. bu esnada siz ne yapıyorsunuz? Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanı açmayı ihmal etmeyin. Çok çok mutlu olurum. bilmiyorum bu sezondan sizin ümidiniz var mı? Bir var çünkü. Gelin, hello everyone and welcome to operation deadly omen i'm camille salzar Hathaway here to give you all the details on the first season of year 9 of rainbow 16 we've got some big updates to shake up the meta a sinister new operator and maybe even a special guest at the end let's not jinx it to get us started please welcome creative director alexander karpazis bayağı bir değişiklik var oyunda hadi bakalım evet yani kalkanlarla ilgili bir değişikliğe gidilmiş artık kalkanda direkt koyduğunuzda sağınıza solunuza geniş açıdan dönebiliyorsunuz yani yarım değil de tam dönebiliyorsunuz etrafı tam görebiliyorsunuz Evet envanter sistemi. Burada envanterinizin olduğu güzel bir sistem tanıttılar. Lastiklerinden tutun da çarmlara kadar. <laughs> evet, dün Demos da tanıtıldı. Evet altın kademeye ulaşanlar için termite güzel bir başlık yapmışlar burada. Ee, gelecek sezonda da ya da ileriki ranklarda da üniformasını verirler mi bilmem ama şu anda sadece başlığını gösteriyorlar. Evet, kalkan mekaniği. <laughs> Game director Joshua Mills is here to present this huge change and talk about the new tactical possibilities of Shields. So right off the bat, I'd love to take the opportunity to again thank our community for checking out our lab test server. So why are we changing the shields? The current state of the shields. Evet, dediğim kısım bu. Hani kalkan direkt koyduğunuzda sağınıza solunuza dönebiliyorsunuz rahat bir şekilde. Hani Yarım değil de tam şekilde dönüp düşmanın nereden geldiğini infolayacak bir şekilde görebiliyorsunuz. Bu arada şunu da söyleyeyim, bu, bunu da yeni fark ettim. Özür dilerim. <laughs> ee, artık Kalkanlı karakterlerde V tuşuna basmak yerine direk e, dash atıp hani o bayrakatı kırabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Yani V tuşuna basmak yerine aralardan direkt hızlı bir şekilde bayrakatı kırabiliyorsunuz. Şimdi burada e, önceki sezonda, yani bu sezonda. Kalkanı indirip de şarjör değiştiriyordu yanlış hatırlamıyorsam bu sezonda artık kalkanı indirmeden kalkanın içerisinde şarjör değiştirebiliyor. Çok güzel bir mekanik. Weapon, Ve artık bünyeyi de kalkanı indirmeden kalkanın içinden açabiliyorsunuz. Yani patlatabiliyorsunuz. <laughs> Bunlar güzel detaylar. <laughs> Ha, bir de şu detay gözüme çarptı. Çok güzel olmuş bu da. defans tarafı size saldırdığında karakter yavaşlıyor. Birkaç dakika kadar birkaç saniyelik ondan sonra normale dönüyor. Bu da güzel. Ha, bahsettiğim olay buydu. Additionally, you can activate gadgets from behind the shield, as well as Ben mesela ben burada şey olmasını isterdim. BMP kalkanın içinden atıyorsam, bir el uzanıp hani el animasyonu koyup öyle o şekilde atmasını isterdim. This is actually replacing the hip fire. This means that, as Monty, for example, you can approach a doorway and you can look to the left, look to

something, generally speaking, you don't want to happen. But if it does, you're not out of options. It's important to recognize that whenever you do get hit by a knockback, you have a window of opportunity Evet, mesela bu özellik de güzel olmuş. Şöyle söyleyeyim, direkt V tuşuna basıp injur, eskiden injurlanıyordu. Hani V tuşuna bastığımızda injurlanıyordu. Ya da denk gelirse tekiyordu. Ama artık bunu kaldırmışlar. Oryx'in skilline benzer bir olay yapmışlar. Direkt üstüne de çatıp onu sersemletip bere atıyorsunuz. İsterseniz hızlı bir şekilde onu öldürebilirsiniz. İsterseniz de o sizi yani o sizi öldürebilir. Hani hızlı bir şekilde davranırsa. Da güzel bir olay. Kalkan tarafından Montemblis Hüs tarafında. While the Siege team continuously works to improve player protection, the launch of a new season is a great time to have <laughs> actual new measures targeting ranked members and anti cheat are on the way. And here to tell <laughs> you, our producer Killian Callow and player protection and game security director Emmanuel Larie. With <laughs> the Leoman, we are introducing new restrictions to playground. rank is our most competitive the place where you compete against other players based on your performance and skill level. The restrictions target different groups. Zaten Rainbow Six işte en çok hilelerden yakın yani yakındığım bir konuydu hileler. Böyle güzel güncellemeler gelmesi iyi olmuş we will consider a player as inactive when that player hasn't played any PvP match for an entire season. When coming evet. back, the inactive player will need to rediscover the game by winning five quick match or standard matches Benim burada anladığım şu, 5 maç kazandıktan sonra dereceli girmeye hak kazanıyorsun. Yani ben bunu anladım. Yanlışım varsa varsa aşağıdan düzeltin.

Yani direkt dereceli giremez artık hileler. Çok güzel olmuş bu arada. Yani direkt yeni başlayan bir oyuncu hile açıp dereceli sisteme giremiyor. Evet, buraları hızlı bir şekilde geçiyorum ve hemen ters sistemine geliyorum. Envanter sistem bu arada çok güzel olmuş. Evet, burada bir dur duruyorum. Şimdi mesela bu arayış çok güzel olmuş çünkü önceki sezonlarda neyi nerede bulacağımızı bilemiyorduk. Şimdi burada yeni düşen alpa bu kısımda gözüküyor büyük ihtimal. Ee, oyun içerisinde düşürdüğünüzde de alpa pekten çıkan en son ki itemler burada gözüküyor. E, ee, üniforma ve başlıklar bu sekmede. Operatör arka planı galibiyet kutlaması da burada gözüküyor. Bunlar gayet güzel ve favorilerinizi eklediğinizde de artık bu sayfaya geliyor. Ee, bence gayet düzgün bir şekilde olmuş. Karışıklık olmaz artık. Evet. Mesela or, dediğim gibi o sekmeye girdiğinizde iki sekme daha sizi karşılıyor. Başlık ve üniformalar. Weapons, for weapons, evet. Silahlar, eklentiler ve çağrımlar. Çok iyi ya. Önceden karıştırıyorduk hani ne, operator, nereye girsek, or, ne yapsak. will also be able to manage the items in more in-depth ways, such as browsing the latest item category as well and good items as favorites. Once an item is marked as a favorite, you'll be able to find it in the locker's own favorites category, as well as on top of your item lists when customizing your operators over in the operators tab. Your the favourite category lets you find any item you may have received recently. Shop, pack, battle pass, it's all in there. Players will also be able to access the pack manager from the locker right as the first option on the screen in the following seasons players can expect more updates coming to the locker as always we will continue to listen to your feedback you'll want to take a fresh look at your loadouts as big changes are coming to attachments including the return tell you about that we'll need game designers With the, the Leoman, we're going to upgrade the ADS and the attachment system. We're going to bring this awesome gunplay and gun feel that we have in Siege, and we're going to make it even better. So for the ADS, we're slowing down the time it takes for you to come from <coughs> the Ip to the fully ADS state. This means that if you have a plan, you're in control of an angle, you're going to get rewarded there. These changes also allow us to have more creativity and more control on what kind of bonus we can give to our attachments. Currently in the game, we have the. Ah, uh, uh, Şu anda oyunda 1 ve 1.5 x var. 2, 2.5, 3 x var. Hop 1.5x kalktı. 1.5x duruyor ama 2.5x buçuk, buçuk yakınlaştırma oluyor. Ayrıca artık kola takmadan Iron Sight'ta da görebiliyorsunuz. will have also no bonus on the ADS speed but it will have a 3.5 zoom level we are moving to 1.5 we're, right, we're going to keep keep the, the casing the object and we're going to put it in the, the magnified scope section as we're changing the optical are the rigid distribute this means that our defenders will have limited access to the magnified scope no telescopic scope there but on the attacker side we'll have access to magnified and telescopic scope on mostly all of our brothers that means Ash that means the R4C, so if you were there, okay, you know. thing So the laser, it's such a tactical object, it's this awesome attachment, but we don't do it justice, right? We're going to change the hip fire bonus into an ADS speed bonus. A 15% bonus, this is huge. But you'll have to be careful on where you're aiming. So now that we have two categories that affect the time it takes to. Yes, <coughs> well, the.

Evet bu da hareket hızı veriyor. Mesela diyelim ki Zofia ya da Kapital ya da Finka kullandığınız hızınız çok yavaş ama bu eklentiyi kullanarak o karakterleri bir tık daha hızlı oynayabilirsiniz. <laughs> Dediğim gibi Kalotu'daki perk sistemi gibi. As you can see in Deadly Omen, there's a tons of changes to the attachment system. I suggest that you go into shooting range, you try those, all of those new options around because you have to try them out. We're just a few updates away from the yeah. full reveal of the new house. First, here's creative director Alexander Carpazes with more on what's coming this season. Evet oyuncu konforu oyuncu yeni gelen oyuncular için güzel bir sistem daha geldiğini söylüyorlar. Aslında bu bakın, bu sistem yeni başlayanlar için dediğim gibi çok güzel bir şey. Ama a, biz eski oyuncular için ben kapatırım ya bunu. Böyle bir özellik varsa. Hani PUBG mantığı. PUBG'de Smoke nereye atıyorsan oraya gidiyordu. Yani hatta şey diğeri gösteriyordu. Evet. Güzel olmuş, güzel bir sistem. <laughs> For those of you who don't want the system turned on, there is always an option to toggle it off as well. Evet, genel ayarlardan kapatabiliyor musunuz? Evet, ip patlama animasyonu, patlama animasyonu değişti. <laughs> Bir tık daha hızlı çıkıyor. Making sure it's a lot snappier. That's more intuitive. And gives you the power to actually yeni, them a and eski, daha bu arada. And done some work on the mocap side as well, making sure that it feels right and also it looks right. Güzel. Last season in Operation Deep Freeze, we introduced Versus AI and the training playlist. This season we're expanding these modes significantly. Aa, yeni deneme alanları yapay zeka karşı güzel şeyler yapmışlar. Yapay zekaya karşı oynadığınız haritalar bir tık daha 5 tane daha geliyor yani.

Evet, bu da güzel bir şey. Bunu da hızlı bir şekilde geçiyorum. Ee, yapay zekayı agresifleştirmişler. 5 tane harita eklemişler ve yeni karakterlerle artık oynayabileceğiz. Bunun dışında karakter dengelemeleri. Bu şekilde buraya da geleyim. Ondan sonra videoyu sonlandırayım. She's brought new gameplay and new strategies and that's always great but she's bringing some frustrating situations for attackers. The first one is that Kiba barriers can be deployed from afar and this is causing attackers to have issues Evet şöyle söyleyeyim. Eskiden dipçik ataraktan Kiba bariyerini kırabiliyordunuz ama artık bu değişti. eşin bomba atarıyla, Zofia'nın bomba atarıyla ya da kalinin sniper'ıyla bu The Kiva Barrier is a way to deal with them. And this is causing a lot of stress on attackers' operators' lineup and also on the explosives' economy. From now on, Kiva Barriers will be vulnerable to bullets. For example, the 5555 will require 36 bullets to destroy a Kiva Barrier. The 417 DMR will require 11 bullets. And the Supernova Shotgun will require only 3 shells. <laughs> <laughs> As always, in balancing we will keep an eye on these changes and iterate in the future if it's required. After the weapon recoil overhaul that we didn't unless used by the players. We want to be changes that are based on the main attributes of LMGs. LMGs are heavy weapons capable of offering great support fire. We choose

hızı yüzde beş düşürüp yani ben onu anladım şu anda hızı yüzde beş düşürüp o taktığımız yeni eklentiyle beraber hızlı bir şekilde devam etmemize yarayacak galiba yani burada yanlışım varsa düzeltin ee, bakalım Deimos'u da başka bir videoda göz gezdireceğiz. Hani karakter geldiğinde daha detaylı bir şekilde göz gezdireceğiz. Ama benim burada bir eksiğim varsa bir hatam varsa aşağı taraftan yorumlarda belirtmeyi ihmal etmeyin. Ama yeni sezonda gelecek eklentiler bu şekilde değişiklikler bu şekilde güzel güzel eklentiler güzel güzel değişiklikler var. Ee, bakalım yeni sezon umarım güzel başlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Elimden geldiğince sade bir şekilde sade bir şekilde anlatmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz.